Rus zırhlı birlikleri bu yolu kullanarak Kiev'e gidecek. Bu yolun devamında bekliyorlar. Ukrayna askerleri de bu yola yoğunlaştılar ve bu yol boyunca ki yaklaşık on kilometre mesafede, on kilometre ileride Kiev var. Bu yolu kullanacaklar çünkü ormanlık araziden geçmeleri imkansız, çamurlu. O nedenle bu yolu kullanacaklar. Bu yol üzerindeki köprüler imha edilmişti ve şimdi de yol üzerine barikatlar kuruluyor. Bakın sadece bulunduğumuz yerde üç barikat kuruldu az önce. Ağaçlar buralara kesiliyor ormandan, ağaçlar devriliyor. Buralara konuluyor bakın. Ee, yine zırhlı birliklere ait araçların engellemek için bakın bu işte lastik delici aparatlar, bu bariyerler yollara döşendi. Ve şimdi burada da hemen Bucha'nın girişine bakın göstereceğim şimdi size. Bakın top atışları da geliyor mu bilmiyorum ama şu anda sık sık top atışı duyuyoruz. Bir taraftan da insani göç var. Bakın bu yol üzerinde gelene kadar beş ayrı kontrol noktasından geçtik. Bunlar aslında kontrol noktalarıydı ama bunları görüyorduk ama artık buralar mevzi haline getirildi. Barikatlar, bu lastikler yığılıyor. İşte ormanlardan kesilen ağaçlar. Bakın burada direnişçiler, kollarında sarı bant olanlar. Buralara mevzi kazıyorlar. Yoğun bir çalışma var. Evet, bir taraftan da bakın top karşı atışlar gelmeye başladı bulunduğumuz çevreye. Bakın az önce yaptılar burayı ve sürekli olarak işte küreklerle buralara mevziler hazırlıyorlar. Şimdi yol üzerinde gördüklerimizde günlerdir anlatıyoruz, molotof kokteylleri hazırlanıyor. Bu barikatların içinde molotof kokteyllerini sakladıkları alanlar da var. Uzun namlulu silahlar var. Uzun namlulu silahlar var. Roketleri görüyorsunuz bakın. İşte gelirlerse eğer Rus birliklere geldiği takdirde bu silahlar da kullanılacak. Çoğu o zırhlı birlikler için. Ve bir taraftan da göstereceğim şimdi sizlere. Bakın insani göç de var. Şimdi on kilometrelik mesafede zorlu bir yolculuk. Hem top atışlarının arasında kalıyorlar. İnsanlar ki uzun bir yoldan geliyorlar. Yaklaşık beş kilometre yürüdükten sonra buraya ulaşıyorlar. Ee, araçla seyahat imkansız çünkü köprüler yıkıldı. Ukrayna ordusu tarafından Rus zırhlı birliklerin buraya ulaşmasını engellemek için o köprüler yıkılmıştı. Ve şimdi de buradan sonra da bakın ileriye doğru gidiyorlar. Kiev'e doğru yürüyorlar. Ee, ortam biraz gergin. Onu da anlatalım. Onu da söyleyelim. Çünkü asker gergin. Bir taraftan dün bu bölgede yine üç sabotajcı yakalandı.
Ruslara destek veren, kritik noktaları belirleyen, istihbari bilgi sağlayan, işaretleme yapan, özellikle de askeri noktaları, istihbarat noktaları, kamu binalarını işaretleyen sabotajcılar yakalandı. Bakın işte yol üzerine dizilmiş bu zırhlı birliklerin geçişini engelleyecek işte çelik, demir bariyerler, demir bariyerler. Aynı şekilde bu demir bariyerlerden dün binlercesi Kiev içine döşendi. Öyle ki Mariinski Sarayı, parlamento binasının bulunduğu yani Özgürlük Meydanı'na dahi bunlardan döşenmeye başladı. Buradan anlayabiliyoruz ki Rus birlikleri Kiev'in kuzeyindeki Ukrayna direnişini kırmak için mücadele ediyor. Eğer o direniş kırılırsa, orası geçilirse önlerinde çok kısa bir mesafe var. on kilometre. on kilometre sonrası Kiev. İşte burayı geçtikten sonraki Buça, İrpin artık son sınır. Buraya geçtikten sonra bu da şehir çatışmalarının başlayacağı anlamına geliyor. İşte en büyük korku, en büyük endişe de bu. Dün geceden bu yana da bu işlemler daha da hızlandı, yoğunlaştı. Çünkü dediğim gibi normalde kırk kilometre bekliyordu. kırk kilometre mesafedeydi Rus zırhlı birlikleri. Dün akşam itibariyle Kiev'e yirmi beş kilometre kadar yaklaştılar. İlerleyiş devam ediyor Rus birliklerinin. O nedenle de bir an önce buralara, yol üzerine belki Kiev'e kadar beş ya da altı mevzi e, hazırlandı, barikat kuruldu ve işte bakın insanlar da burayı terk ediyorlar.